Merhaba arkadaşlar, Phasmophobia'nın son haritasındayız. Şu an 3. haritadayız. Zaten 3'ten fazla yok. Belki ileride gelir güncellemeyle falan haritanın yapımcıları getirir ama şu anlık yok. Ve son haritayı oynayacağız. Bakalım neler olacak. Yanımda gene Hasan var.
Hasan Fobia.
<laughs> Evet, her gün farklı şeylerle geliyorsun sen de ya. Şimdi evet, professional diyor. Yani en zor modda son haritayı oynayacağız. Şansa da en zor oyun modunda son kalan harita denk geldi. Çünkü bu haritalar hep değişiyor arkadaşlar. Bazen profesyonelde diğer harita geliyor. Yani hep aynısı denk gelmiyor. Şansa profesyonelde şu anda bizim oynamadığımız harita denk geldi. Hem en zorda oynayacağız hem de oynamadığımız haritada oynayacağız. Bakalım neler olacak. Paramızı kullanalım mı? Bir şey alacağız mı ya? Gerek yok aslında. Zaten iki kişiyiz. Ne yapacağız ya? Bir termometre, bir EMF yetiyor yani.
Allah almaya.
Bence almayalım yani. Alacaksan al. Bir gerek yok yani. Bir kamera ihtiyacımız var kanka. Onu da alamıyoruz yani, 50 dolar.
Kaç lira?
Bakayım.
Aga be. 5 dolarımız mı eksik?
50 dolar. Benim 22 dolarım var, seni bilmiyorum.
Benim de 15 dolarım var.
<laughs> Zaten birleştiremiyoruz ki. Senin o zaman 30, senin 35 dolar eksiğin var oğlum.
Nasıl 5 dolar?
Sen neyin kafasını yaşıyorsun? <laughs> Nerenin matematiğiyle bu davranı konuşuyorsun burada, sen anlamıyorum ki seni. Ben de diyorum 45 falan doları var sanıyorum. Neyse tamam, burada bir şey yok.
Bilmiyorum abi. Birleştirince dedim belki olur da.
Birleştirince de olmuyor da neyse, hadi gel. Hazır ver.
Tamam.
Bakalım bu harita neymiş.
Televizyon. Götürüyorum şu anda.
Hadi bu sefer bak, bu sefer ne yapacağız biliyorsun ama profesyonelde oynuyoruz bir de ya. Profesyonelin farkı bu şu arkadaşlar. Hani oyuna başlarken amatörde 5 dakika, ortada 2 dakika veriyordu ya. Bunda direkt saldırıyor yani, bakın. 0-0 görüyorsunuz. Direkt saldırabiliyor yani hayalet. Aradaki fark o yani. Hemen bir fener alalım. Şuradan da bir EMF ve... La defteri ben alıyordum. Ben hep alışmışım deftere, biliyor musun?
Ben telsiz başıyım ben de.
Hadi bakalım.
Galiba.
Evet, haritamız bu. Son haritada buymuş.
Hayaletçiyim. Ben geldim.
Bu ne kanka?
Merhaba.
Kamera mı bu?
Hayalet bizi mi izliyorsun? Ha?
O, hayalet sistemi kurmuş.
<laughs> Hayalet burada takılıyor.
<laughs>
Dur bakayım.
Bak bu sefer ne yapacağız biliyor musun kanka bak.
Hayalet şey.
İkimiz de ölmüyoruz ve kanıtları doğru buluyoruz.
Hı.
Tamam. Dikkatli oynuyoruz yani.
Tamam, çok dikkatli olalım.
Aynen öyle. Işıkları da aç kanka.
Hayalet. Televizyonu da kurmuş abi. Hayaletin ortama sen bir bak ya.
<laughs> Hayalet keyif çatıyor.
Televizyonu LCD ekran televizyonu almış. Buraya oturmuş.
Helal lan.
Bak.
Bak kitap mitap da var ha.
Bak.
Kahve de var.
Kültürlü. Oo, keyfe bak ya.
Bu arada az önce EMF 3 oldu ha şu lobide de, neyse.
Nerede?
Şeyi bulalım kanka. Ya öyle yanıp söndü ya, önemli değil. İlk önce şu jeneratörü bulalım.
Aha bura yedi.
Bekle, bir jeneratör nerede?
Arabamız var.
Kanka burada yani saldırırsa ölürüz bak.
Oğlum bu hayalet zengin mi lan?
<laughs> Araba maraba takılıyor ha.
LCD ekran ekran.
Kanka şurada alt kat vardı galiba. Aa!
Aa, aa, aa!
Hasan.
Ölme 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 ölme.
Yok şu an saldırmıyor. Sadece kendini gösterdi. Işıklar... Dur, ışıklar yanıp sönmüyorsa seni öldüremez diye biliyorum.
Tamam ben onu boş verdim. Hayaletin keyfine.
Ama şu an kendini gösteriyor bak.
Aha geliyor. Şu an kalp atıyor, kalp atıyor, kalp atıyor, kalp atıyor, kalp atıyor.
Kanka ama ışık yanıp sönmüyor. Bilmiyorum, öldüremez diye biliyorum ama sen çok yaklaşma ona.
Ben saklandım vallahi.
Öldürebilir yani, hiç belli olmaz o. Oğlum sesi çok kötü geliyor böyle. Bir şeyler yapıyor yukarıda. Aa, buzdolabı. Tamam şeyi buldum ya, jeneratör alt katta. Aa, burada pasta var. Aa, EMF 5, EMF 5. Mutfak mutfak. Hemen mutfak.
Neredesin abi?
EMF 5.
Bura mutfak mı?
Yok lan salak bura. Oğlum korktum EMF 5 olunca mal. Gel gel. <laughs> Ne yapayım, burada mı bekleyeyim? Burada az önce EMF 5 oldu bu arada.
Ha bende de derece 3. Ben buraya bir kameramı kurayım ya.
Aynen aynen. Ben deftere atıyorum. Attım.
Şöyle güzel bir poz verelim Hayalet Bey.
Tamam. EMF'le işim Kanka oraya kurma ya.
Şöyle biraz gülümse. Nereye kurayım?
Bak şu köşeye kursan. Aa, ben aldım lan.
Sen kur.
Şöyle kurulmuyor mu buraya? Heh, tamam.
Hayalet.
Ben o zaman bir gidip bakayım kanka. Sen istiyorsan gel. Sen de gel ya. Ölürsün falan. İkimiz de ölmeyek. Gel gel beraber gidelim gel.
Neredesin?
Buradayım burada.
Hayalet abiye mi bakacaksın?
He gel. Kanıtlardan şey yap.
Kaktüsü var bak.
<laughs> EMF 5 yap kanıtlardan.
Yapayım. Ha yapmışsın zaten.
Ben yapınca sende de mi oluyor?
Ben yapınca sen, evet. Ve ben onu tekrar çizersem çizgisi git. Tıkla bakayım abi.
Dur bakayım, aynen ben de merak ettim. Bak şu an tıkladım. Parmak izine. Sen kendin mi şey yaptın? Aa, şu an kaldırmışsın. Sen yaptın değil mi?
Evet. Evet evet.
Aa, o zaman otomatik. Güzel. Direkt ikimizden de oluyor.
Parmak izimiz yok bizim. Aha buradaymış.
Tamam onu al, başka bir şey yok zaten. Şimdi versen onu bana ya, ben bakacağım. Sana güvenmiyorum, o kör gözlerine hiç güvenmiyorum. <laughs>
Dur bir konuşsaydık adam.
Aa, yazdı yazdı yazdı. Defterde bir şeyler yazıyor galiba. Korktum, tam bakamadım, ışığa gidiyor.
Ay vallahi evet evet yazıyor yazıyor yazıyor.
Tamam tamam dur. Kapıyı kapattın değil mi? Güzel. Işığı aç. Gel. Dur dur. Hemen ikinci kanıt. Tamam ben işaretledim. Şimdi son kanıtı bulacağız kanka. Konuş onunla.
Öldürmesin bizi ha.
Kanka işte bilmiyorum yani ama bir son kanıtı bulmamız lazım. Ne yazmış lan bu? Karalamış full. Abi saldıracak mı?
Ne yazmış ya? Saldırı diyor. Saldırı diyor.
Saldırma.
Saldıracak.
Köpek bir dur. Parmak izi.
Şey yapıyor.
Kanka saldırırsa ölürüm ben ya. Şu cama gidemiyorum korkudan.
Ya bir tane parmak izi görmek istiyorum ya. Şu ışık ama ışığı kapatınca da saldırabilir ya. Abi parmak izi yok galiba ya, ben göremiyorum.
Ben de görememiştim de.
Yani acaba biz mi körüz yoksa yanlış bir şey mi yapıyoruz onu anlayamadım.
Cevap vermiyor bana ya.
Kanka çok korkuyorum şu an. Ne o?
Bak bana cevap Ne oluyor?
Aç şeye baktık mı? Hayalet küresine bakmadık ki biz, değil mi gidip? Doğru ya, ben bakmadım.
Evet.
Biz oraya gittik ama bakmadık, gel. <laughs> Sen parmak izini aldın, geri döndük salak gibi, gel.
Dur dur geliyor.
Direkt o hayalet küresi varsa direkt win zaten. Hadi uğraştırma bizi.
Aynen aynen.
Erkenden bitsin şu çile. Çok da güzel kurmuşum ha.
Var mı?
Bakıyorum bekle. Bazen hemen gözükmüyor. Belli bir süre bakman gerekiyor.
Ben de bir telsizle takılayım onunla.
Gidip ölme la, dur.
Görüş.
<laughs> Gider ayak ölme. Şu an bir şey gözükmüyor da. Ama kamerayı çok güzel kurmuşum. Kameraya bir el sallasana. İçerideyse.
Merhaba.
<laughs> Kel kafana tüküreyim. Tamam git şuradan ya. <laughs> Elinde çekiçle geziyor. <laughs>
Kafasına vuracağım hayaletin.
Kanka saldırırsa var ya patates olursun ha. Direkt alt kata in oradan istiyorsan ya da diğer uzun odalardan birine kaç. Kanka yok yani, kameranın açısını değiştireceğim ya. Dur ben de geliyorum. Kameranın açısını değiştireceğim direkt, bekle. Kanka sen de biraz baksana parmak izine. Belki de ben görmedim. Bir de sen bak.
Yok abi ben o parmak izinde uzman değilim.
Lan. Ben de değilim işte o yüzden.
Neredesin hayalet?
Gel gel bak şu.
Çık dışarı.
İşte parmak izini attım bak mutfağa.
Dur neredesin?
Onu al. Ben şunu bir alayım. Şunu yerini değiştireceğim. Şuraya kuracağım ya, bekle. Nereye kurayım? Şöyle kursam daha iyi bence. Bir de şuradan bakacağım kanka ben. Bir daha gidiyorum karavana. Bak gene çocuk sesi geliyor ha.
Yok abi parmak.
Tamam ben kameraya bakacağım. Belki şu lobide bir şeyler görünür ya. Ya kafana senin bir çık şuradan. <laughs> Nereye gitsem o kafayı görüyorum. Yani yok abi, burada da yok ki yani, yok.
He.
<laughs> Deli ya. Kanka parmak izi büyük bir ihtimal ya da telsiz yani, başka ne?
Ben telsizi nereye bıraktım ya?
Telsizi kaybetmiş bu da, ayvayı yedik ya. Yani bakıyorum yok kanka, bulamadım, bir şey görünmüyor yani.
Ben telsiz yok ha.
Nasıl yok la, bende mi acaba, dur. Ha bendeymiş, bende. Geliyorum bekle.
Hayatta aklımı aldın ha.
<laughs> Telsizi kaybettik abi.
<chuckles>
Geliyorum kanka.
Oğlum şuralara dokunsaydın azıcık. Hayal et.
Al telsizi attım.
Abo.
Kameranın yerini mi değiştirsem diyorum da abi daha nereye koyayım yani. Şu boş elle sağ tıklayınca almıyor değil mi? Yani çekiş de alıyor. Başka nere olabilir ya? Burası abi deftere burada yazı yazdığına göre o da bu yani. Aa saldırıyor saldırıyor, kaç kaç.
Aha aha aha. Gel.
Lan bir suratıma niye kapatıyorsun?
Lan. Ne bileyim Aykut abi seni görmedim ki.
Oh! Aa! Neydi o? Neydi o?
Bilmiyorum.
Bir patlama sesi geldi. Aa geldi, öldük. Hasan yerde, Hasan sürünüyor.
Beni öldürdü ya.
Sen var ya, sen adam değilsin. Öyle yerde sürünüp adam öldürmek adamlık değil. Oğlum seni öldürdü be.
Ah.
Aga be. Ya Şerro ya, saldırmadı saldırmadı. Oğlum kapıyı da kapattık. Bu kapılardan geçiyor büyük bir ihtimalle. Kapıyı kapattık yani, üstümüze saldırdı.
Bu ışınlandı ya.
Oğlum bir de yerde sürünüyor. Çok korkunç.
Korktum ben.
Ben de korktum harbi ya. Yerde sürünen şeylerden tırsıyorum ben ya. Işıkları kapatmamız lazımdı benim bildiğim o partikülleri görmemiz için bu arada ya. Onu unutmuşum bak.
Gene aynı. Aha.
Oğlum sesi geliyor bak.
Ben aha gördüm burada.
Çıktım ben. Atam çıktım, saldırıyor daha, dınk dınk kalp sesi geldi galiba.
Aa bak şimdi parmak izi olsa görürdük bence.
Ben şu kameraya bir daha bakacağım. Aa var var var. Gördüm.
Var mı?
Gördüm.
İyi. İyi bari.
Yandan bak küçücük bir partikül düştü, gördüm. Yuvarlak. Tam bulduk. Tamam. Tamam bulduk. Bakın hayalet şu ismi yazıyor burada en altta bak. Bakalım. Kaç para kazanacağız? Kapansan oğlum.
Ben sıfır para kazanacağım. Arkadaşlar benim için bir like atarsanız.
Yes!
Çünkü ben...
120 dolar geldi. 120 dolar.
Ne?
Hadi bakayım.
Ne?
Hadi bakayım. <laughs>
0 dolar mı? 0 dolar kazandım ya.
O değil, çok iyi para verdi lan. Çünkü şey profesyonelde oynadık ya. Büyük ihtimal ondan. Evet evet. Çok iyi. Çok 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 iyi. Kazandık arkadaşlar. O kadar uğraştık ve kazandık. Sen de ölmeseydin çok güzel olacaktı da adam...
Harbi benim de bir 120 dolarım olacaktı da sürüngen biri olduğu için.
Ya. Ama senin yapabileceğin bir şey yoktu ki orada ya. Çok kötü yakalandık. <laughs> İyi ki sen de oradaydın, yoksa ben ölecektim. <laughs> Ben senin arkanda durdum.
Vallahi sen ölmüşsün.
Şöyle arkana arkana kaçtım, sana saldırdım.
<chuckles> Uyanıksın da ondan. Biz de fedai olduk arkadaşlar.
<laughs>
Fedai olduk yani.
Ay çok korktum ama görsem böyle yerde pis pis sürünüyordu bayağı. Korktum kanka, kusura bakma, seni hani bile bile ölüme yolladım yani. Hakkını helal et artık, yapacak bir şey yok.
Biraz para verirsen hakkımı helal ederim.
<laughs> Ne para göz çıktım be.
<chuckles>
Arkadaşlar videoyu da sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka da diyecek bir şeyim yok zaten. Yorumlarda da işte seriyi sevip sevmediğinizi, ne bileyim iyi kötü yanlarımızı belirtebilirsiniz yani. Heh.
Bence sevdiler ve Phasmophobia.
Düşüncelerinizi kısaca yorumlarda belirtin. İyi ya da kötü hiç fark etmez ama üsluplu bir şekilde belirtin. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Aykut abi şuraya bak.
Ne var lan ne? Aa, o ne?
<laughs>
O ne lan, ben yeni gördüm ha.
Git lan buradan.
Oha, çok korkunç lan.
Kaybol. Ne bakıyor? Kime bakıyor? Git lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar, hadi videoyu bitirdim ben. Görüşürüz. Bay bay.